Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım yine çok iyisinizdir, harikasınızdır, muhteşemsinizdir. Her şey yolundadır umarım. Bugün sizlerle artık Aralık ayının, yani yılımızın son ayının videosunu çekeceğim Koç burcu erkekleri için. Dilerseniz haydi gelin hemen başlayalım. Yine her zamanki gibi 5 tane farklı destemiz var. Bunlardan faydalanarak sizlerin Aralık ayı yorumunuzu yapmaya çalışacağım. Sistemden, evrenden en doğru bilgileri almaya niyet ederek başlıyorum. Koç burcu erkeklerine Aralık ayında hangi enerjiler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz sevgili arkadaşlarım. Bakalım 2022 yılının son ayında neler olacakmış hayatınızda? Ve son olarak Osho Dönüşüm Tarotu destemizden, şeker kartlarımızdan bir tane sizler için alıyorum. Bakalım bu ayın dinamiği neymiş? Bu ayda neler olacak? Yoksa bize tavsiye mi verecek, uyarıda mı bulunacak? Hep birlikte bakıyoruz. Asla ölmeyen şey. Pekala, buna bir tane daha kart almam gerekecek. Asla ölmeyen şeyin bu ay ne olduğuna bakalım. Ruh halleri hakimiyeti. Sevgili arkadaşlar, bu ay şu yoğun olarak yaşadığınız, hani şimdi Koç burcusunuz ya, hani böyle ateş grubundan bir burç ya, biraz böyle öfke, sinir, hani çabuk parlamak, aslan, koç ve yay erkeği için geçerli, kadınlar için de geçerli tabii ki de. Kendimden biliyorum bir aslan kadın olarak. Birdenbire böyle parlarız ya, hani böyle sinirlerimize böyle bir haksızlık karşısında veya bir yalan karşısında böyle kendimizi tutmakta zorlanırız ya. Bu ay bunun çok farkına varacaksınız. İçsel açıdan bu karakteristik özelliğinizin bir kere farkına varacaksınız. Ya ben böyle bir insanım, böyle bir insanmışım diyeceksiniz.
Ve bunu kontrol altına almanız gerektiğini, nasıl söyleyeyim, aldığınızı çoğu zaman bunları keşfedeceksiniz. Bunları kendi içinizde bir keşif yaşayacaksınız. Kendi karakterinizde nasıl bir karaktere sahip olduğunuzu, nasıl bir ruha sahip olduğunuzu bu ay göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bakalım enerji kartlarınızda bize ne söyler? Evet, çünkü bir fırtına uyarısı geldi. Şimdi neyse bunları da açayım, öyle yorumlayayım. Evet. Şimdi Güneş burcu Koç, yükselen burcu Koç, Ay burcu Koç olan sevgili Koç burcu erkeği arkadaşlarım. Bu ay dediğim gibi başladık böyle ruh hallerimizden. Bunların farkına varacaksınız. Böyle bir insan olduğunuzu keşfedeceksiniz, bileceksiniz. Buna göre yolunuza artık devam edeceksiniz. Karakterinizin nasıl oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi bu ay sizleri bir şey yapamamak bekliyor açıkçası. Yani elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir Kasım ayından çıkmışsınız olabilir. Yaşam enerjinizi düşüren bazı olaylar yaşamışsınız ve bu Kasım'ın 10'una kadar devam edecek. Kasım'ın 10'unda bir fırtına kopabilir. Bakın fırtına uyarısıyla acaba görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırsam o kadar parlıyor ki maşallah diyorum, yani güneşimiz <laughs> her zaman olsun ama bu son günlerde bayağı güneşli günler oluyor benim <laughs> odamda, her nedense masama yansıyan. O yüzden kartları <laughs> görmekte biraz zorlanabilirsiniz. Kasım'ın 10'unda bir içsel fırtına da kopabilir. Yeter artık diyebileceğiniz bir duruma gelebilirsiniz. Ya da çevrenizde de bir şeyler olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bize bir mesafe veriyor Aralık ayında. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Başarı yolunuz olabilir. Bir sözleşme imzalamak olabilir. İki tarafta da başarı ve barış kartı geldi ve arasında da bir araç kartımız var. Ve haç, bu sizi üzen bir olayı çözüme kavuşturmak ve artık keskin bir, yani son noktayı koymakla alakalı bir durumunuz söz konusu olacak. Bu arada anneniz, kayınvalideniz, teyzeniz, halanız, yengeniz, yaşça büyük ablanız eğer varsa bu kişilerle eğer ki bir ortaklığınız varsa, paraca bir ortaklık veyahut da bir iş yeri ortaklığı, Herhangi bir ortaklık da olabilir, bir mülk paylaşımı da olabilir, bir birikim ortaklığı da olabilir. Bununla alakalı bir şeylerin artık sonuna geldiğinizi düşünecek de olabilirsiniz. Durumu idare etmeye çalışacaksınız. Aralık ayınızda böyle şeyler, böyle mevzular söz konusu diyebilirim. Tabii ki ben yine meraklı melahat olarak bir soru sormam lazım illaki. Şimdi ruh halleri hakimiyetiniz. Evet. Şimdi şöyle, ruh halleri hakimiyetinizde biraz böyle içe kapanık bir ruh hali olabilir. Yani ben böyleyim ya, beni kabul eden böyle kabul etsin. Ne yapayım yani? Yalnız kalırsam da kalırım. Küsme pozisyonuna kadar bile gelebilirsiniz. Ama tabii ki buna gerek yok. Böyle de olmayacak. Kendinizi böyle ifade etmeye çalışacaksınız. Yani ben böyleyim. Kim istiyorsa <laughs> benimle devam edebilir yoluna diyebilirsiniz. Dediğim gibi kendinizin kıymetini bileceksiniz. Kendinizin kıymetinize bakacaksınız ve beni kabul eden böyle kabul etsin diyebilirsiniz. Bu ruh halleri hakimiyetinde de böyle durumlar söz konusu. Pekala, bu fırtına uyarısı. Şimdi karmik bir etkiden dolayı olabilir. Karmik etkiler sizin elinizi kolunuzu bağlamış olabilir Kasım ayından beri veyahut da daha geriye de gidebiliriz. Yaşam enerjinizi çok düşürmüş bu karma olayı. Evet. Anne tarafından geliyor. Size de anne tarafından gelmiş. Yani şöyle bir durum oluşmuş. Anne tarafınızdan gelen karmanızda çoğunluğunuzu söylüyorum. Yani kolektife baktığımız için şimdi %90, %80 uyumlanmasının hani konusu bu. Hayatınızda iş ve özel hayatınızı dengeleyememişsiniz. Karma bu yönde çalışmış size. Hani annenizden gelen karma size bu şekilde yansımış. Sizin karmanız özel ve iş hayatınızda veyahut da ikili bir hayatınız varsa bir diğer konularla alakalı kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Bu konularda dengeye gelememişsiniz çoğu zaman. Maddi manevi yüklerin altına girmek durumunda kalmışsınız. Yani sanki zorunluymuşsunuz gibi böyle bir durumlar söz konusu olmuş hayatınızda. Karmanız bu yönde çalışmış. Benden bireysel açılım isteyebilirsiniz. Şüpheleniyorsanız sizde bir karma olayı olduğunu bakabiliriz birlikte. Çalışma yapabiliriz. Ne yapmanız gerektiğinize, karmanın nereden tam olarak hangi olaydan geldiğine kadar sizlere söyleyebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Konumuza dönecek olursak Aralık ayı için bir hani şu bir ortaklığınız, bakın ortaklık bitiyor. Kesinlikle ortaklık bitiyor. Bu neyse artık Özellikle de kış aylarında, yani Aralık, hadi Aralık'tan başlasın ama Ocak, Şubat, bu aylar zorlu geçebilir anlaşmanız konusunda. Bir şeyler bitecek olabilir. Maddi anlamda, çünkü nazara gelmişsiniz. Eğer ki şöyle bir durumlar söz konusuyduysa, yani hani annenizle bir birikim yapıyor olabilirdiniz. Veyahut da dediğim gibi bir iş yeri açmış olabilirsiniz. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Evden çalışıyor olabilirsiniz. Veyahut da benim gibi tarot okuyucusu olabilirsiniz. Bir ortaklık söz konusu ailenizden bir kadınla. Ablanız yaşça büyük, sizden yaşça büyük bir kadın etkisi var burada bir kere. Onu söyleyeyim. Bu kadınla bir ortaklık durumunuz söz konusu. Fakat bunu bilenler aşırı derecede nazar vermiş sizlere. Nazara gelmişsiniz. İşiniz iyi. Yani düşündüğünüz konu iyi. Ondan sonra sizde bir hata yok. Karşınızdaki bayanda da bir hata yok. Fakat bu her nedense nazar, yıldız düşüklüğü meydana gelmiş sevgili arkadaşlar. Pekala, bir de bir yola çıkacaksınız. Bu yolunuz çok iyi. Gerçekten size rahatlık getirecek. O kadar rahatlayacaksınız ki bu yola çıkarsınız. Bir erkekle çıkabilirsiniz. Bir erkeğin tavsiyesi üzerine çıkabilirsiniz. Veyahut da bir erkeğe gidebilirsiniz. Bir erkek, bir eril enerji var. Siz de bir erkeksiniz. Bir erkeğin bir erkeğe gidişi var bu yolculukta. Beraber de yapabilirsiniz tabii ki aynı anda. Bu yolculuk gerçekten hayatınıza ışık tutacak, güneşiniz doğacak. Güneş kartının gelmesi çok güzeldir. Ben her zaman açılımı şifalandırdığını söylerim. O kadar güzel gelecek ki bu yolculuk size. İşlerinizi halledeceksiniz. Her ne işiniz varsa hiç merak etmeyin. Çok güzel bir Aralık ayı sizleri bekliyor olacak sevgili arkadaşlarım. Pekala. Haydi gelin bakalım klasik sorularımızı sormaya başlayalım. Bir işi olmayan Koç burcu erkeği arkadaşımın Aralık ayı nasıl olacak? Size çok büyük bir fırsat var sevgili arkadaşlar. Mükemmel bir fırsat yakalayacaksınız. Bir işe başlayabilirsiniz. Daha önceki iş başvurularınızdan size çok güzel bir teklif gelebilir. Mükemmel bir ay bekliyor sizi parasal açıdan. Birikim yapabilme imkanınız varsa, hani çalışmıyorsunuz ama yapabilirsiniz. Yapmaya bile başlayacaksınız. Muazzam bir ay sizi bekliyor parasal anlamda. Bir işi olan Koç burcu erkeği arkadaşlarımı Aralık ayında ne bekliyor?
Harika, harika, çok güzel. Güzel işlere imza atmışsınız zamanında. Şimdi bunların meyvelerini toplayacaksınız. 2023'e bile sarkabilir. 2023'ün hatta Nisan ayına kadar sarkabilir. Şu anda ben bunu görüyorum. Böyle hissediyorum. Ya da Nisan ayında muazzam şeyler olabilir sevgili arkadaşlar. İşinizde yükselme, işinizde ilerleme, bir üst seviyelere taşıma, yani uzun süre sürecek, uzun süreli, kalıcı, köklü, sağlam temeller atmışsınız zamanında. Şimdi bunların meyvelerini toplayacaksınız diyebilirim. Çok güzel geldi burası da. Pekala, bir sevgilisi olmayan, bir eşi olmayan, yalnız olan Koç burcu erkeği arkadaşlarımın Aralık ayı nasıl olacak? Oo, geçmiş ay, geçmiş aşk. Evet, geliyor. Aralığın 6'sında tahminen altılı bir vakitte, ilk haftasında diyelim hatta, bu geçmiş aşkınız karşınıza çıkıyor ve bir ilişkiye başlıyorsunuz. Aslında geçmişten de tanıdığınız birisine de benziyor. Yani böyle çok yeni birisi değil bu. Ben buradan böyle aldım sevgili arkadaşlarım. Okul arkadaşı olabilir, iş arkadaşı olabilir, eski mahalle arkadaşı olabilir, akraba olabilir, bir ihtimal. Böyle. Peki bir ilişkisi olan, ilişkisi devam eden sevgili Koç burcu erkeği arkadaşlarım içinse muazzam, harikulade bir Aralık ayınız olacak. Sevgili arkadaşlar, Koç burçları için Aralık ayı mükemmel çıktı. Ben şaşırıyorum ama iyi de oldu bence. Yani ateş grubu, çünkü burada bir ruh halleri hakimiyeti çıktığı için ilk başta öyle yorumladığım için biraz böyle tereddüt etmiştim açıkçası. Hani acaba bir zorluk mu yaşayacaksınız diye, hani onun mu şeyi vardı. Ama burada biz bir ipucu aldık. Bir karma etkisi var birçoğunuzda. O etkiliyor sizi diye. Karması olmayanlar için harikulade bir Aralık ayı olacak diyebilirim. Hatta karması olanların bile çok da onları tatmin etmese bile yani güzel yansıyacak bir enerji var Aralık ayında. Peki evli olanlar için de aman dikkat diyorum. Aranıza bir bayan enerjisi girebilir. Aranızı açmaya çalışabilir. Ya da eğer ki eşiniz de Koç, Aslan, Yay burcundansa eşinizin hakimiyetinin olduğu bir Aralık ayı gerçekleşebilir. Evliliğinizde Aralık ayında eşinizin sözü geçecek diyebilirim. Peki platonik olanlar Aralık ayında platonik olanların kalbi çok kırılmış, ihanete uğradığınızı düşünüyorsunuz.
düşüneceksiniz. Belki de platonik olduğunuz kişinin yanında bir başka erkek de görebilirsiniz. Bakalım ne olacakmış? Birazcık deşelim. Bir karar verme aşamasına geleceksiniz ve bu sizi bu karar yine geri çekecek. İlerleme yok. Aralık ayında böyle bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Biraz daha kendinizi çekeceksiniz. Bazı şeylerden emin olmak isteyeceksiniz. Ama bir karar aşamasına da gelmiş bulunacaksınız. Ama vereceğiniz karar mükemmel bir karar olacak. Sizi yükseltecek bir karar olacak. Ex partnerini bekleyen sevgili Koç burcu erkeği arkadaşlarımın Aralık ayı nasıl geçecek? Evet, biraz hayal kırıklığı olmuş. Ayın 5'ine kadar hayal kırıklığınız devam edebilir. Ayın 7'sinde bayağı hareketleniyorsunuz ve ciddi bir karar alacaksınız. Belki de şöyle bir şey olacak. Sevdiğiniz bayana, yeni ayrıldığınız bayana bir evlenme teklifi bile etmeyi düşünecek olabilirsiniz. Ama çok ciddi bir karar vereceksiniz gerçekten, yani ex partnerinizle alakalı. Yani belki de yanlış yaptığınızı düşüneceksiniz ona karşı. Karşıma ne zorluk çıkarsa çıksın ben bu kişiyle evlenme kararı almalıyım diyebilecek duruma geleceksiniz. Böyle bir enerjiniz mevcut sevgili arkadaşlarım. Yani bu evlilik enerjisine geçebilme enerjiniz söz konusu olarak görünüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi Aralık ayı için. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden bireysel danışmanlık isterseniz biliyorsunuz her zaman gibi Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Önce Elif Hanım'a ulaşıyorsunuz. O size bir tarih veriyor, saat veriyor. Ona göre ama muhakkak hep böyle yakın tarihler verir. Hiç merak etmeyin, öyle çok da fazla bekletmiyoruz sizleri. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenip de yorum yaparsanız çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Görüşmek üzere diyorum. Ama ne zaman? 2023 Ocak ayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Harika bir Aralık ayı sizleri bekliyor. Hiç merak etmeyin. Hepinizi kocaman öptüm. Hoşça kalın.